Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugünkü paylaşımda e, şu kordon çalışacağız. E, kamerayı çok yakından gösteriyorum çünkü uzaktan belki göremeyebilirsiniz. E, şu akrilik ip de yaptım ben bunu. Şimdi e, makrome iple yapacağız. Çantalar ve değişik e, projelerde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok kolay bir örülüş e, ve duruş var. Bakın, düğüm attım ve bir, iki, üç tane zincir çektim. Hiç başa almadan birinci zincire batıyorum ve ilmeği çıkartıyorum. İki ilmeği birden aldım ve şöyle çeviriyorum. Çevirdiğimizde tam karşıda şöyle iki ilmek çıkıyor arkadaşlar şuradan. Bu bizim e, daha önce üç zincir atmıştık. Onun üçüncü zinciri aynı zamanda şuradan ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle ve iki ilmeği de birden toplayacağız. Hiç başa almadan çeviriyoruz. Ve bakın şurada tekrar iki ilmek göreceksiniz şöyle. Bunu içerisinden bir ilmek çıkartıyoruz böyle ve topluyoruz. Tekrar çeviriyoruz ve önümüze gelen iki ilmeğin içerisinden tekrar tığ geçirip ilmek çıkartıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Her seferinde ilmeği çıkarttıktan sonra o iki ilmeği de topluyoruz. Hiç tığımız üzerine ip almıyoruz. Şöyle çevire çevire e, istediğimiz boyuta getiriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle tekrar çevirdim ve bakın şöyle bir e, tekrar aynı işlem. Şöyle daha biraz büyüyünce, e, uzayınca kordonumuz daha da belirginleşmeye başlıyor. E, bakın şöyle şöyle çevirdiğimizde bakın ben biraz daha örüp göstereyim size.
Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra daha ördüm ve e, makrome ip ile de duruş çok güzel. E, bileklikleri veya çanta sapları olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir e, kordon arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilsiniz eğer abone olmaya ve zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.